Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Göcek'ten Çınar'ın bir teknesinden. Bugün burada şey yapacağız, tekne turu yapacağız. Bu tekne turu nasıl bulduk? Yelda Hanım'ın sayesinde. Takipçim Yelda Hanım yıllardır Instagram'dan falan yazışırız. Hep böyle kendisi çok iyi bir insanlar. Sinan Kaptan bize Ali Kaptan'ı tavsiye etti. Buraya geldik ve burada tekne turu yapacağız. Tekne çok güzel. Burası bizim yerimiz böyle. Bakın burada da yataklarımız var. Miley hemen... Kız uyudun mu, ne yaptın? Uyuma, uyuma. Yani akşama kadar bu teknedeyiz. Tabii ben tekne turunu yapmıştım Çeşme'de ama daha bir büyük tekneydi. Daha değişik bir şeydi. Tabii burada Robert Bey de var. Robert Bey'e göstereceğiz. Robert Göcek'i zaten çok seviyor. Gel Max Göcek. Aa, du bist Kapitän. Aa, Robert burada kaptanlığı e, ele alacakmış. Aman. Yani ki ama sen yapma. <laughs> Geri dönüşümüz olmaz. Evet, bugün buradayız. beş dakikaya kadar kalkıyoruz. Göcek. Göcek deniyor herhalde. Ay bazen şey Göçek diyesim geliyor ama Göcek. Böyle liman. Tekne çok güzel. Yani böyle fazla büyük değil. Bakın buraya kadar e, geliyor. Yani Göcek'e geldiğiniz zaman Çınar'ın bir Instagram hesapları da var arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. TripAdvisor mu diyorlar, orada da var. Böyle bakın bu da Ali Kaptan'ın oğlu. Kesinlikle reklam işbirliği falan değil. <laughs> Ama biliyorsunuz her zaman için bunu söylemek mecburiyeti duyuyorum kendimde. Yazıyorlar ya, e, siz, size reklam bedava gelmiştir. Hayır, biz de ücretimizi ödedik. Ben her zaman için gittiğim yerleri size göstermek istiyorum. Beğendiğim yerleri göstermek istiyorum veya beğenmediğim yerler işte şurası burası böyle. Yani Göcek'te çok güzel. Zaten Göcek'i biz çok seviyoruz. Robert da çok seviyor. Onun için buradayız.
Giriş kısmında açıkta kalıyor. Sağda ve solda olmak üzere birer tane duşumuz mevcut. Zemin ıslandığı zaman tehlikeli dikkatli olmanızı öneriyorum. Özellikle duş sularımızı israf etmemeye özen gösterelim. Sadece gidermek için kullanalım. Tuvaletlerimiz teknemizin sol kısmı boyunca bir bay, iki bayan olmak üzere üç tane tuvaletimiz mevcuttur. Lütfen içerisine peçete ve yabancı
Ben şuraya aşağıya insem mi acaba? Resim çekiliriz orada. Evet, turumuza başladık. Şöyle on iki tane ada, altı tane de koy gezeceğiz. Yaslıca Adası'ymış burası. Oraya geldik. Zannedersem burada e, duracağız. Şöyle.
Ne güzel biliyor musunuz burada? Müzik çalmıyor. Müzik olmadığı için böyle detaylı konuşabiliyorum, anlatabiliyorum. Müzik olunca maalesef olmuyor telif hakları yüzünden. Bakın burada e, tekneler yanaşıyor. Biz de yanaşacağız şimdi bir yere. Kaptanımız da burada hemen bizim yanımızda bakın. Suyun berraklığını görüyor musun Miley?
Yan atla git.
So klar. Bak şimdi oradan şeyi, şeyi bağlayacak tekneyi.
Osman git at. Osman git at.
Atlayacak mı oradan şimdi? Ay ay ay. <laughs> Robert'la Miley sıra sizde. Ihr seid dran. <laughs> Auf geht's.
Ve kumluk bir bölgedeyiz. Çok rahat. Kumluk bölgede kestane yok. Teknemizin tam arka tarafı. iki üç metre yüzdükten sonra kumun üstünde ayakta durabiliyoruz. İyi eğlenceler.
Robert'la Miley atladılar suya. Buradaki bayan dedi ki yardımcı olalım dedi. Can yeleği vereyim size, içeri girin suya. Zaten iki üç metre gittiğiniz zaman ayağın yere değiyor dedi. Ama bende yine cesaret yok tabii ki. Korkuyorum. Buranın yani bu suyun tadını çıkarın dedi ama beş dakika buradayız ama ne yapsam diyorum. Şimdi ben can yeleğiyle oraya giderim, Robert beni korkutur diye korkuyorum. Ha, dineldi bile Robert. Bakın iki üç metre ileride hemen dineldi ama görünmüyor.
M S F olan borçlarından dolayı bozulmuş. Komple özel mülk, giriş yasak, içerisinde ev, misafirhane, müştemilat, helikopter pisti ve adadan toplanan zeytinlerin sıkılabileceği zeytin sıkma atölyesi var. Adanın elektrik ve suyu da karşı taraftan denizin altından geçen hatla sağlanıyor. İyi seyirler dilerim.
Evet. Zorlu. Zorlulara aitmiş bu ada. Burada kaptan bize anlattı. Şimdi siz de duydunuz, biraz çekim yaptım.
Var koyundayız. Teknemizin hemen arka tarafında yüzenlerin olduğu bölgede bir sığlık var. Deniz feneri kalıntısı. Oraya gidebilir, üzerinde durabilirsiniz. Öncelikle kırk beş dakika yüzme balonumuz olacak. Arkasından yemek yiyeceğiz.
Miley babası yine suya girdiler burada. Önce yüzecekler, sonra yemek yiyeceğiz. Ben bu defa girmedim suya. Burada bekleyeceğim. Saçlarım başlarım bozuldu. Ben diyordum ki saçlarım bozulmadan şurada böyle hemen e, teknenin kenarında böyle bir güzel çıkıntı var. Orada bir güzel resim çekileyim diyordum. Şöyle Titanic'teki gibi ama saçlar gitti suya girince. Neyse biz de böyle şey saçlarla çekiliriz artık. Gestylt olmayan saçlarla. Özel sos balık için orijinal. Hı? Bakın ne kadar zengin bir sofra kurdular buraya. Salatasından Piranyas getirmişler sana. Evet Robert. Patates salatası, Rus salatası, makarnası, ekmeği. Yani çok güzel bir servis. Yemekleri şahane. Burası bizim adamız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin hiç haberiniz yok. Biz buraya böyle ev yaptırdık. Güzel. <laughs> Yok hayır şaka. Ay ne kadar güzel. Bakar mısınız şuraya? Neler yapmışlar. Burada yaşaması da güzel olur değil mi?
Evet, teknemizin sol tarafında görmüş olduğumuz evler Simavi ailesinin. Hürriyet Gazetesi eski sahipleri Simavi ailesinin.
Mavi. Aha.
Ada özel mülk, giriş yasak. Görsel amaçlarından geçiyoruz. Bizans dönemine ait eski bir hamam kalıntısı var. Teknemizin sol ön tarafına doğru. Bir sonraki durağımız Kleopatra Hamam Koyu. İyi seyirler.
Ah be. Bozdu bozdu. Benim demiştim ben de. Benim demiştim.
Eyvah.
Tüh eyvah. Burası Zeyno koyuymuş. Burada fazla tekne yok. Suyu bakın tertemiz. Şimdi buraya ben de gireceğim yine. Bir şey life vestimi takayım. Hazırlandım mı? Balıkları görecek. Ömrümde ilk defa bir koyda böyle suya girdim. Can yeleğiyle. Sağ olsunlar bana biraz cesaret verdiler, bir şey olmaz diye. Robert'la Miley daha suda. Hatta e, böyle gözlükle suyun içine falan baktım, balıkları gördüm. Ama tabii ki korku var daha. Ama denemiş oldum. Ya yüzebilmek çok güzel bir şey aslında. Ne güzel, herkes eğleniyor burada. Ben can yeleği olmadan giremiyorum. Yani robot yakınımda olmayınca da can yeleği olduğu halde böyle panik yapıyorum. Acaba olur ya, <laughs> ne olur ne olmaz gibisinden. Burası Bedri Rahmi Koyu. Bakın burada eski mezarlıklar böyle. Burada su derin değil. Şöyle <laughs> kız gel gösterelim biraz. Umarm dich, hadi umarm yaptım seni. Yolunmuş tavuklara benziyorum ben Miley bugün.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şuraya bir bakalım gel.
Parti mi yapacağız?
Orada bir biz de bir bakalım.
Party.
Aa evet şimdi gördüm. Size burayı da göstereyim. Resim çekildik şimdi buranın önünde. Bakın Bedri Rahmi bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu balığı buraya çizmiş. Şimdi buradan aşağıya inelim. Buradaki mezarlıkları da anlattı. Ne dedi? Midyat mı dedi? Ne dedi? Anlayamadım işte. Unuttun değil mi? Burayı da anlattı böyle. Şöyle. Bakın bu bizim tekne. Çınar'ın bir. Valla ben terliklerle girdim. Çünkü bura çok taşlı. Ama derin değil işte. Burada da güzel böyle girilebiliyor. Mili ayakların, ayakların taş kesecek.
Elimde telefonla <laughs> suya girdim. <laughs> Ne yapayım? Bir de şey zaten fazla ileriye gitmeye korkuyorum. Olur ya derinleşir merinleşir, can yeleğim yok üzerimde. Ama böyle de güzel. Serinliyoruz. Su da yani çok güzel.
Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Fotoğraf çekin isterseniz.
Ben mi? Tekneyi böyle bir dışarıdan çekim yapayım size. Burada Buket Hanım bize hizmet eden çok organizeli bir hanım yani çok temiz, çok güzel e, hizmet yapıyor. Çınar'ım bir, yani e, Göçek'e geldiğiniz zaman tercih edebilirsiniz. Çok memnun kalacaksınız. Şimdi biraz da Göçek'i gezelim. Şu e, şey çarşı içini. Burada frozen yoğurtlar vardı. Böyle biz üç sene önce yemiştik. Robert'ın ondan canı istemiş. Bakalım o dükkan daha duruyor mu? Onu yiyeceğiz ve burayı gezelim bugün de bakalım neler var. Yorulduk ama yani bak böyle tekne turu yapınca insan yoruluyor. Ama yine de gelmişken böyle bir gezeceğiz. Servet şekerleme. Nein?
Könnte er gewesen sein.
Nein? Bura mıydı?
Der war von beiden Seiten zugänglich.
Die sind aber von, alle von beiden Seiten zugänglich, glaube ich. Schau. Robert diyor acaba orada mıydı o dükkan, kapandı mı? Ama hepsi iki taraflı buradaki dükkanların. Bir taraftan da giriliyor, bu taraftan da.
Als du damals Frozen Eis gegessen haben, meinst du das?
Evet, Frozen Ice yemiştik. Hatta Hatice bana demişti ki, ay teyze bura çok pahalı, burada yemeyelim, hiç unutmuyorum. Dondurmacıyı bulamadık ama şuradaki dükkanı hatırladık. Buradan Robert şapka almıştı. Gözlük almıştı. Ve şurada bir yerde waffle yemiştik. Buradan içecek falan almıştık. İnsan ne kadar hatırlıyor böyle buralardan geçerken. Ama frozen dondurmacı yok. Maalesef. Bulamadık demek ki. Kapandı mı ne? Allah Allah. Değişiyor tabii ki. Her taraf. Göcek dondurmacısı orada. Ama frozen dondurma değil. Ay şu kuş şeyleri ne kadar tatlı. Burada bir yerde biz yemek de yemiştik. Hiç unutmuyorum. Ben şöyle bunların peşinden gideyim. Robert kestirmeden geçiyor. Bakalım. Şuraya bir baksın. Burası normal dondurmacı. Hadi Miley afiyet olsun.
Es hat so lange nichts mehr so tomatig geschmeckt.
Miley üç gündür zaten makarna yiyor. Diyor ki tadı hiç o kadar e, domatesli değildi diyor ama bunun tadı güzel diyor. Ne yapıyorsun? Ha, rukolaları bana mı vereceksin? Ne? Ich esse die nicht.
Sen onu yiyeceğim zannetme.
Kommt gleich so.
Aa, hayır. Pizzanı vermiyorsun ya. Ben hiçbir şey yemiyorum. Bakın boş. Pizzasını benimle bölüşmeyecekmiş ama rukolasını verecekmiş.
Komm, du liebst es doch.
Hayır. Hayır, ekmeksiz yemem.
Futti, Futti, komm.
Ekmeksiz yiyemem. Git. <laughs> Hayır. Ben sadece şey içiyorum. Bakın böyle soğuk bir şey canım istedi. Onu içiyorum.
Was ist das da?
Hadi bakalım payla. Verme kız babana, verme. Nix. Nix.
Brot oder was?
Was? Ja, das ist Brot. Ben bugün yemek yemeyeceğim. Waffle yiyeceğim, yiyeceğim dedim. Ve sonunda böyle to go waffle aldım kendime. Hemen yolda denk geldi. İçi çilekli ve Nutellalı waffle. Robert da pizzasına kavuştu bugün. Pizza yedi. Bugün akşam dedim burada yiyelim de artık çarşıya çıkmayalım, orada çok yorulduk. Bugün son günümüz. Ölü Deniz'de biz Mile'yle sahile doğru yürüyoruz. Hemen burada e, sahil var ama orası şey dalgalı. Biz de e, Blue Lagoon hani var ya Ölüdeniz'in bu ucu. Oraya gitmiştik ilk geldiğimiz gün. Orası daha güzel. Oraya bir on beş dakika yürünüyor ama biz yine de Mile'yle böyle bakalım yürüyoruz. Yani böyle denizin böyle şey olduğu, sakin olduğu yere. Denizin kenarında böyle bakın şeyler var, oturaklar var içinde oturmak için. Tabii bunlara şey ödüyorsunuz, ücretli bunlar. Vallahi her tarafta dan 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 müzik çalıyor. Çekim yapamıyorum ya. Plajdan geldik. Yolda piştik. Şimdi diyoruz ki havuza atlayalım, bir serinleyelim. Şimdi havuz böyle benim dinleneceğim şekilde olduğu için girebiliyorum. Ha, otelin e, kendi plajı var mı diye sorular gelmiş. Arkadaşlar bu öyle hani all inclusive otel değil, plaja yakın. Buradaki otellerin plajı yok. Zaten plaj şurada üç dakika. Yani her yer plaj burada. Yürüdüğünüz yer plaj. Robert bu restoranın önünden geçiyor hep kaç gündür. Diyor ki bura gizli bir restoran. Buraya girmemiz lazım. Şimdi bugün yemeği burada yiyeceğiz bakalım. Ha Miley? Abo kimse yok burada Miley. Buraya kimse beğenmiyormuş. Aa, bak bak bak. Aa, bekliyorlar bekliyorlar bak. Oo, o taraftan da giriliyor. Hadi bakalım bugün burada yiyelim. Böyle pide geliyor önce tereyağıyla, zeytinle, bu restoranta ait. Sonra biz kendimize böyle bir meze tabağı sipariş verdik. Çeşit çeşit salatalar var içinde, patlıcan dolması. Robert diyor ki bunun yanına ekmek yok mu? Robert, <laughs> ekmek yok burada. <laughs> Yok, isteriz ekmek. Ee, tabii ki fazla doymasınlar diye mi yaptılar? Mile isteyelim mi ekmek?
He? İsteyelim mi ekmek? Bu yet sana ya Miley reicht es. Miley'e yeter bu tabii ki, bu hep kendini düşünüyor. Steak'imize bakın arkadaşlar. Üzerinde böyle e, mısırın üzerinde steak şeyi. Bu soslu. Mezemizi önden yediğimiz şeyi parçaladık böyle. Bu da Miley'in e, şeyi paneli tavuğu. Miley özelmiş bu. Buranın resepturu yani buranın tarifiyle. Bu da Robert'ın steak'i soslu, e, pfeffer, e, karabiber soslu mu oluyor? Pfeffer sos senin. Hı hı. Evet, bize afiyet olsun. Bugün böyle pek kibar kibar güzel yerde yiyoruz. Ejderha, ejderha meyvesi aldık yine. Bu sefer kırmızısını hediye ettiler Mile'ye. Geçen e, beyazını almıştık. Oradaki abi dedi ki sana benden hediye olsun kırmızısı dedi. Kırmızısı daha şey diyor Miley, tatlı diyor.
Daha tatlı, evet.
Daha tatlı. on dokuz Ağustos. <laughs> Biz otelimizden çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bitti tatil. Biz Isparta'ya doğru yolculuk. Orada bir iki saat kalacağız. Mehmet'i göreceğiz. Oradan devam Emet'e gideceğiz. Otelimizi, odamızı, otelimizi diyorum, odamızı boşalttık. Çok güzeldi, çok memnun kaldık. Çok rahat ettik. Çok düzenliydi, çok, çok hijyenikti otelimiz. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum İnşallah. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.